Merhaba sevgili yengeçler. Bugün altı Şubat iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay bugün sizi sosyal konularda destekliyor. Ee, yakın arkadaş gruplarınızla veya eşinizle birlikte bir davete katılabilir, yemek organizasyonu yapabilirsiniz. Özellikle sosyal faaliyetlere katıldığınızda, e, size ait işlerin sorumluluklarıyla da, e, ilgilenmeyi bir kenara bırakın. E, biraz daha zihinsel olarak kendinizi rahatlatmaya çalışın. Bu şekilde daha keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün altı Şubat iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay, maddi manevi güvenliğimizle ilgili kavramlara dikkat çekiyor. Öğle saatlerinde Ay, Plüton ve ardından Venüs'le üçgen açı içerisinde olacak. Bugün kendimizi daha güvenli hissedebiliriz. Bayanlardan ve otorite kavramlarından çeşitli destekler bulmamız da mümkün görünüyor. Bugün gökyüzündeki diğer önemli bir gezegen hareketi Merkür'ün retro harekete başlaması olacak. Merkür yirmi sekiz Şubat'a kadar retro harekette olacak. Bu süre içerisinde özellikle Merkür'ün temsil ettiği zihinsel faaliyetler biraz daha içe dönük olabilir. İletişimlerimizde bazı sorunlarla karşılaşabiliriz. Elektronik aletler, iletişim cihazlarında bazı arızalar oluşabilir. Bu dönemde yapacağımız anlaşma ve sözleşmelerde daha dikkatli ve temkinli olmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra Merkür retro hareketteyken eski konularla ilgilenmek, yarım kalmış işleri tamamlamak ve bazı sorunları çözüme kavuşturmak için de uygun bir zamanda olacağız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.